He.
Hop dedik. Bir daha çevir 180 derece. Var sağ olsun. Tamam. Öbür şeye gidiyoruz.
Burada bu mu giriyor buraya?
Prese, evet, evet.
Oo.
Daya oraya. 3
3.
4.
Nasıl atacak?
Sanatkarın biri, belediye başkanı.
Al sana köpek.
Kafa tutuyor işte bu ya.
Keki sen mi yapacaksın? Hemen bunu doldur. Kek istiyoruz, haydi.
Hadi
Bunu alalım başkanım.
Tamam.
Kısmı bize ait. %8'lik ya da 6'lık bir gün, o gün buradaki kişiler başladılar. 2013 tarihinde Bursa Bilim Şenliği'nde ödüllendirilmiştir. Kan basıncını, devir daimini destekliyor. Bu kişilerin olması lazım. Biz de biraz şimdi en çalışkan öğrencilerimiz, değerli misafirlerimiz, en çalışkan öğrenciler. Diğer fabrikalarda onlar ne zaman bunu çocuk yaparsa yaş itibariyle çok şeyler beklenir ondan. O zaman bu akılda bu kalır.
Sayısı olur yani.
Evet, aynen. İşte bu arkadaşlar da yapabilenler var, onu yapabilenler var, şunu yapabilenler. Aşağı yukarı 200'e yakın model var. Araba yapılıyor. Evet. Bu kadar büyük bir yatırımımız yoktu o zaman. Fakat
Osmangazi Belediyesi Üst Yönetim Ekibi bugün Ermetal'de. Ermetal, Bursa'nın, Türkiye'nin önemli fabrikalarından biri. Ama biz Ermetal fabrikasının ürün ürettiği yerde değil, insanları eğitip ürettiği yerdeyiz. Ertev'deyiz. Burada Sayın Vekilimiz Fahrettin abimiz kendini bu işe vakfederek, vakıf kurarak yeni teknik elemanların yetişmesine, yeni beyinlerin yetişmesine burada bir zemin hazırlamış ve görüyoruz ki çok ileriye doğru adım atılmış. Çünkü daha önceki yıllarda biz buraya geldik ve kendine teşekkür ediyoruz. Bursa adına, Osmangazi adına, Türk milleti adına. Türkiye büyüyorsa bu şekilde büyüyor ve inanıyoruz, görüyoruz ki bu atılan temellerle Türkiye büyüyecek. Bunu kimse engelleyemeyecek.
Bursa endüstriyel Özelliğiyle tanınan kadim bir şehirdir. Spesifik bir iş yapar. Önce otomotiv dalında güçlü bir üretim vardır. Fakat her otomotiv dalının otomasyonundan finalinden sonuna kadar makineler vardır. Bu makineler, universal makineler, özel makineler planlanmış, tasarlanmış, hepsi bir aradadır. Fakat bu makineleri de üreten Bursalı sanayiciler vardır. Metal şekillendirme ve maksatlı üretimler, takım tezgahları, tornalar, frezeler, CNC, 3 eksen, 4 eksen, 5 eksen. Neden? Makineyi bilen ve yapabilen, orada çalışabilen kişiler. Peki çıkarın ne senin burada? Böyle bir pazarlık olmaz. Vatanın kalkınması için pazarlık olmaz.